Brian Moser kadın düşmanıdır. Hayır. Brian bir kadın düşmanı değil. Brian'ın hayat kadınlarını öldürmesinin sebebi kolay hedef olmaları. İzlerinin sürülemeyeceğini bilmesi. Yani kısaca yakalanma riski de yoktu. Erişim zorluğu da yoktu. Mesela yoldan geçen birisini kaçırıp altıya bölüp meydana atsa yakalanma ihtimali çok daha fazla artardı. Çünkü nereye gittiği belli, ne yaptığı belli. Merak edilen insanlar seri katiller için hiçbir zaman kolay hedef olmadılar. Tabi bu analizi yapmak için yılların tecrübesini edindi Brian. Hedefini belirleyip işe koyuldu sonra da. Yani Brian kadın düşmanı değil. Kendi içinizdeki kadın nefretini bu karakter üzerinden kusma işinden vazgeçin. Brian'ı bu incel muhabbetlerinden ve editlerinden uzak tutun lütfen. Dexter'ın en iyi ilişkisi Hannah ile olandı. Hannah'yı Rita'dan daha fazla sevmesi bu ilişkisini Rita ile olan ilişkisinden daha iyi yapmaz. Çünkü Hannah ile olan ilişkisi herhangi bir karakter gelişimi göstermedi. İlişki bir noktadan bir yere evrilmedi. Kötü hareketlerin cezası olmadı. İlişki nasıl başladıysa öyle de bitti. Hikaye zorlamasıyla. Her güzel olayı Rita ile gördükten sonra tabii ki de önyargılı olacaktık. Ama oynayan oyuncu dışında Hannah karakteri hakkında ilgimi çeken hiçbir şey yok maalesef. İlk sezonlardaki Dexter olsa bu karıyı öldürürdü diyoruz ya. Şimdi fark ettim. Bunun sebebi karakter gelişimi olduğu kadar dizinin ilerleyen sezonlarda karakterleri öldürmek konusunda ne kadar korkak davranmasıdır. İlk 4 sezonda ölen karakterlere bakalım. Brian Moser, Doakes, Miguel, Trinity, Rita, Lundy. Hepsi muhteşem karakterler. Şimdi son 4 sezona bakalım. Brother Sam, Circo, Debra. Debra'nın ölümünü seven Türkiye sınırları içerisinde 6 kişi var. 5'i Saksoncu zaten. Kalite farkı buradan anlaşılıyor bence. Dexter orospu çocuğu değildir. Hayır, Dexter orospu çocuğudur. Yeri geldi mi kardeşim kardeşim diye ağlar. Sonra kardeşi öldükten 20 yıl sonra hayaletine seni iyi ki öldürmüşüm der. Kendi hatası yüzünden ölen kardeşin hayaletine sus oç diye bağırır. Çocuğunu düzgün yetiştiremez. Karısına en ufak saygısı yoktur. Lumen'in gidişine Rita'nın ölümünden daha çok üzüldü bu adam. Adam demeye bin şahit ister. Abisi olmasa seven olmayacak. Neyse. Quinn ve Batista kötü dedektiflerdir. Aksine çok iyilerdir ama bir yarram yapmazlar ortalık karışmasın diye. Quinn dediğimiz adam Dexter'ın gazabından kurtulan tek kişi. Çünkü bu elemanla ilgilenen herkesin başına bir şey geldiği teşhisini 5. sezondan koydu herif. Hem Dexter'da bir bok olduğunu hem de karışmaması gerektiğini anlayacak kadar zeki bir adam. Üstelik ne kadar güzel hatun varsa götürdü son sezonlarda. Tebrik etmek lazım. Batista'ya gelince adam herkes Rudy diye gezerken Brian Moser'ın kimliğini bulan olmuştu. Başka bir özelliği yok ama zararı da yok. Bu bize bir ömür yeter bence. Debra falliktir, kaşardır. Hayır, Debra tam olarak bir fallik değildir. Debra'nın 8 sezon boyunca beraber olduğu adam sayısı 7, bizim otistik dediğimiz Dexter'ın ise 5. Arada 1 saatlik ilişki farkı ve 2 insan var. Şimdi Dexter o 1 saat sonra fallik mi olacak? Debra'nın kusuru çok erken yatağa girmesi ya. Brian Moser ve Joe Goldberg aynı kişidir. Bu aslında doğru, evet. Geçenlerde Brian'ın olduğu bölümleri her zamanki gibi takıntılı bir şekilde izlerken sandığımdan çok daha fazla yönünün Joe'ya benzediğini fark ettim. Bir kere bu iki karakter de kendisine bir amaç vermiş ve bu amaç doğrultusunda gerekenin yanlış olmadığı kanaatinde. Joe hayatın aşkıyla tanışmak ve onu kurtarmak istiyor devamlı olarak. Brian Kardeşiyle tekrar bir araya gelmek ve beraber tüm dünyayı et şiş yapma derdinde. İki karakter de dışarıya asıl benliklerini göstermiyor ve bundan çok büyük keyif alıyor. Tüm bu rol onlar için eğlenceli bir oyun gibi. Kurbanlarıyla bir şeytan gibi dans etmeye bayılıyorlar. İkisinden birinin sahnesini izlerken karakterleri değiştirin. Bahsettiğim şey kafanıza oturur zaten. Bu ikisi aynı elmanın iki yarısı gibi gerçekten. Paramount tüm bütçeyi Resurrection'a vermek için Originals'ını iptal etti. Hayır, adamların bok gibi parası var. İsteseler senin, evet değerli izleyicim, senin dizini çeker, iptal eder, sonra ulusal kanalda yayınlatırlar ve hiçbir şey olmamış gibi yollarına devam edebilirler. Daha geçenlerde Warner Bros'u satın almak için 108 milyar dolarlık bir teklif yaptılar. Şunun 1 milyarını Originals'ine ver, zaten 8-10 sezon çok rahat çıkar. Ben de daha fazla Brian izlerim. Ulan rüyamda Brian'ı görmeye başladım. Bakın Christian Camargo'yu değil, Brian'ı. Nasıl içimde kaldıysa Originals'ın iptal olması. Adamla yolda gidiyoruz, öyle arabada arkada oturuyoruz. Bu da ne vizyonsuz rüya amına koyayım. Brian'ı bulmuşum, arabadayız. Bir de biz arka koltuktayız. Önde Allah bilir kim var. Neyse konu bu dağıldı pardon. Arada bir içimi dökeyim dedim. Bu karakter ölmemeliydi ve benzeri. Bazı karakterleri daha fazla görebilir miydik? Evet. Ama bu her karakterin 8 sezon yaşaması gerektiği anlamına gelmiyor. Bazı karakterleri ikonik kılan yanları da ölümleridir. Mesela Doakes, Trinity, Brian ve bence bu kategoriye en iyi giren karakter Rita. Rita üzümlü kekimiz mi? Evet. Ama ölümü karakteri olduğundan 10 kat daha ikonik yaptı ve en etkileyici dizi ölümlerinden birisi oldu. Bir de şu var. Türk dizisi değil bu. Yabancı dizilerin en etkileyici yanlarından birisi bu 30 sene daha yaşar dediğim bir karakterin diğer sezonu görememesi bence. Karakterleri çok kolay harcayıp yerini kolay doldurmaları mükemmel bir zevk veriyor. Quinn ve Doakes bunun Dexter adına en büyük örneği bence.